Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kirli Sepeti dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan ve Melisa Döngel'in çekildiği diziden yepyeni kamera arkası görüntülerin anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.